Bir yıl önce tanıştık Muttiny House'la, şimdi yeniden birlikteyiz. Bir yıl önce kapsül evlerin Türkiye'deki öncülüğünü yapmıştı. Şu anda da öncü bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Çok güzel modeller üretmişler. Bu modelleri yakından görmeyi size de göstermeye geldim. Bana heyecan veren standlardan bir tanesindeyim. Hoş geldiniz videoma.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Fuar nasıl geçiyor?
Fuar çok güzel. Şu anda kalabalık. Hafta sonu çok kalabalık oluyor. İlgili müşterilerimiz var. Bizi takip eden müşteriler var. Siz de sağ olsun paylaşım yaptınız.
Harika.
Ben kendim tanıtayım. Tekrar belki bilmeyen arkadaşlar için.
Evet.
Muttalip Gören, Muttimo Mobilya'nın sahibiyim. Biz fabrikamız Ankara'da. Aslında biz mobilya ve projeli işler yapıyoruz. Yurt dışında çok büyük projeler bitirdik. Şu anda da devam eden otel projeleri var. Bunun yanı sıra ben bu sektöre böyle ufaktan giriş yaptıktan sonra kendimi bambaşka yerde buldum. Her geçen gün çünkü müşteriler çok heyecanlı, çok istekli. Bunun üzerine de biz yeni modeller yaptık. İlk sizinle olan çekimde A iki modelimiz ve Zago modelimiz vardı. Bu modelleri geliştirdik. Şu anda fuarda altı tane yeni model var. Bir hafta önceki modellere göre burada bütün materyaller, malzemelerin hepsi değişti. Anlatacağım, içeride göstereceğim. Şu anda hiçbir firma bu malzemeyi kullanmıyor. Özellikle zeminlerde, duvar kaplamalarında, tavanlarda. İster istemez su geliyor. Dışarıdan olsun, içeriden bazı yerlerde kaçaklar oluyor. Şimdi bunu, biz bunların hepsi minimum seviyeye düşürdük ve materyalleri değiştirdik. Dedik ki kovayla su da dökülse bu malzemeler zarar görmez, garantili.
Harika.
Şu anda yurt dışından çok ciddi bir şekilde bizden talepler oldu ve bir marka haline geldik. Kopyalanıyoruz. Çin'deki firmalar sizin videolarınızda paylaşıyor.
Evet.
Bizim modellerimizde paylaşıyor.
Maalesef. Bir yandan da oralarda bilindiğimizi görmüş oluyoruz.
Kesinlikle mobilya kalitemiz ve tasarım ruhumuz olduğu için bütün insanlar geliyor ya diyor mükemmel tasarımlar. Yani odanın içerisinde dolaşınca hiçbir yere müdahale edesimiz gelmiyor. Çok güzel renk uyumu var, malzeme seçimi var. Çok beğeniyorlar gelen misafirler. O yüzden bu avantajımız olduğu için de biz dünyanın her yerinde isim yaptık ve Avrupa'dan, özellikle Amerika'dan siparişlerimiz de var, ilgi de var. Bu çok güzel bizim için. Ben de yatırım yaptım. Yani sadece bu iş üzerindeki fabrikamızı büyüttük. on bin metrekare kapalı bir yere geçtik. üç bin metrekare bu ürünler için teşhir alanı yaptık. Bu ürünlerin hepsi zaten teşhir alanımıza gidecek. Yaklaşık beş tane modelimiz daha yapılıyor. Onları da teşhir alanına sunacağız. Bunun yanı sıra hemen yan tarafta birazdan onu da göstereyim. Mobil şefler yaptık. Bu mobil şefleri de Türkiye'de yine öncü firmalardan birisiyiz. Şu anda yapan Konya'da bir firma var ama bir iki tane modeli var. Düz model. Bizdekiler bildiğiniz kapsüller gibi böyle arabalar, ışıklı, ledli falan böyle çok güzel böyle ilgi çekici.
Oldukça janjanlı, ilgi çekici.
Onu da paylaşacağız.
Onları da göstereceğim size.
Ee, ona da yatırım yaptık.
Detaylı bir şekilde yanlarına gidip anlatacağız.
Şu an özellikle böyle projeli işlerde çok talepler var adetli. Kimseye bu kapasiteyi yetiştiremediği için biz dedik altyapımızı hazırlayalım. Ona göre talepler olursa destek vereceğiz.
Şu anda A beş modelini biraz böyle lüks bir rezidans mantığında yaptık. Yine ev konseptinde. Yani dört kişilik bir aile çok rahat kalabilir. Bu A beş modeli tam kırk metrekare, kapı kolu elektronik, şifreli, kartlı, manuel açma hepsi var.
Parmak okuyucu sistemi size göstermek istiyoruz.
Kameralı, uzaktan telefonla açma hepsi var. Bu A beş modelin hem tavan yüksekliği hem genişliği çok ferah. Gördüğünüz gibi boyu da yüksekliği de belli oluyor boyumuzdan. Tam bir ev şeyinde şu anda fuarda çok beğeniliyor ama diğer modeller de çok beğeniliyor.
Hı hı.
Biz kendimiz bu modeli çok beğeniyoruz yeni yaptığımız için. Hem de fırsat ürünü fuarda. Köşe, evet, fırsat ürünü.
Fırsat ürünü. Fiyattan bahsedelim mi?
Fiyatı seri üretime uygun yaptığım için şu anda bütün beyaz eşya, mobilyalar, her şey bir önceki kapsülümüz seksen beş bin euro iken bu kırk sekiz bin euro.
Aa, bir önceki derken geçen seneki değil mi?
Her şey dahil. Bir önce geçen seneki akıllı sistemde o seksen beş bin euro ile başladık. Sonra müşteriler çok ilgili olunca fiyatları iyice düşürdük.
Fiyatlarda düşüş olmuş.
Dedi ki malzemelerde bu yine kaliteli malzemeler kullanıyoruz.
Hı hı.
Ne yaptık? Bazı yerlerde camların bombelini düşürdük yine kapsül mantığında. Çünkü onlar fiyatları çok yükseltiyordu.
Hı hı. Firma bir yere geldikçe seri üretimde daha da fiyatlarını aşağı çekebiliyor.
Evet. Mesela klima bir öncekinde V R F sistemdi. Şu anda kanal tipi klima yaptık. Çift taraflı klima yine on sekiz binlik. Bunlar şu anda hep test edilmiş ve bir öncekine göre tecrübe kazandığımız detaylar. Zemin, bakın renk uyumunu görüyorsunuz değil mi? Bu aslında bildiğiniz parke görünümü.
Renk uyumu evin içinde dışında zaten söyleyecek hiçbir söz yok.
Evet. Kesin.
Çok güzel bir mimari ekibiniz var bildiğim kadarıyla.
Evet, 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 evet.
Geniş bir
on iki tane mimarımız var. Şimdi bu zeminlerle ilgili biz kompakt bir malzeme var. Özel target dediğimiz bir malzeme. Kimse bilmiyor belki. Araştırdılar. Yine onlar da kullansınlar. İstedikleri zaman desinler ki Muttiny'nin kullandığı malzemeyi istiyoruz.
diğer firmalar bu videodan gördüler.
Kullan, evet, bu target dediğimiz malzemeyi kullanıyoruz. Zeminde parke özel bir malzeme.
Hı hı.
Yine kontra var, yalıtım malzememiz var. Altında komple saç, galvaniz saçla kaplı. Hiçbir şekilde yalıtım sorunu olmayan bir detayımız var. Tavanlarımız hepsi özel kompozit malzeme. Bakın su gelse bile hiçbir şekilde zarar görmez. Ama göründüğü zaman işte o led detayları, kanalların hepsi özel işçilikte C N C'de yapılıyor. Bunların altyapısı olduğu için biz mobilya makinalarımız var.
Bildiğim kadarıyla duvarlarda da farklılıklar var.
Duvarların Duvarların hepsi bambu malzemesi. Bak çok özel. Yani gören bir mobilyacı bile diyor ki abi bu ahşap lake değil mi diyor. Lakeden daha kaliteli bir malzeme ve bunlar uzun ömürlü malzemeler. Silinebilir.
Evet, onu söyleyecektim. Çok kolay silinebilir bir yüzeye sahip olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok rahat. Hiç boya, boya veya vesaire bir şey yok bu malzemede.
Hı hı.
Fabrikasyon malzeme. İşte bu masa bölümü mesela şu anda biz buraya koyduk ama dilerse şuraya dörtlü, üçlü konulabilir. Orada çalışma alanı olabiliyor. Buradan fuarda olduğu için geçiş alanı yok.
Hı hı.
Televizyon, bombeli mutfaklarımız var. Akrilik tezgah iki kırk ebatında. Bakın tek tuşla mesela bakın ne kadar büyüyor. Bak sistem Alman marka. Bunu da göstereyim size. Çift kişilik bir yatağa dönüşebiliyor. Bu oturma alanı ister ise çocuklu bir aileye de böyle büyük bir yatak odasına dönüştürebiliyoruz. Yatak odası bakın ne kadar ferah, ne kadar büyük. İstenirse ebatlarda değişiklik yapılabilir. Gardırobu, vestiyer bölümü ve çalışma alanı, isterse makyaj bölümü kullanabilir. Kanal tipi klima, yatak başı ve okuma lambasını görüyorsunuz. Tam bir otel konseptinde. Tüm modellerde onu yapıyoruz. En büyük avantaj buradan çok ferah bir şekilde havalandırma. Mesela şu cam gördüğünüz gibi Herkes kullanmıyor. Bu böyle bir ürün maliyeti seksen bin T L var. O yüzden buradan istenirse verandaya da çok rahat geçilebilir. Her şeyi düşündük.
Harika.
Hem en uygun maliyet, hem bütün detaylar olsun, hem tasarım. Hiç kimse uğraşmadan.
Çok da
Ben buraya gelenlerin hepsi abi diyor, ben diyor evimi satacağım diyor. altı yüz metrekare, beş yüz temizlikte falan uğraşmam yeter abi diyor. Yani imkanlı olan insanlar da alıyor, orta kesim de alıyor, düşük kesim de alıyor.
bununla yaşayacağım diyor.
Herkesin ihtiyaç olduğu bir ev. Bakın banyo ne kadar geniş, ferah. Akrilik tezgah, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bunların hepsi fiyata dahil. Ama istenirse boş pakette verebiliriz. Klozeti, bu duvarlarda kullandığımız malzeme bir öncekinde hep seramik biz kullanıyorduk. Başkaları belki üç milim P V C kullanıyor ama biz yine o zeminde kullandığımız kompakt malzemeyi kullanıyoruz. Hı hı. Ben diğerleri de göstereceğim. Dönüşler böyle bombeli. Bunun böyle bir avantajı var. P V C falan değil. Çin'den gelen malzemeler değil. Yerli üretim.
Hmm.
Bizde kullandığım çoğu malzeme hep yerli üretim. Çünkü stok sorunu olmaması gerekiyor. Biz devamlı sipariş verdiğimiz için böyle bir durumumuz var. Bunlar tamamen zemin de aynı şekilde çok dayanıklı malzemeler. Suya karşı dayanıklı. Kapılarımız hepsi sürgü. Teknik odamız mevcut. Öyle burada teknik oda.
Ha, okey.
Bakın kliması, sistemi, elektrik sistemi, şofbeni hepsi mevcut. Zago modelimiz en beğendiğimiz, yine en sevdiğimiz modellerden birisi. Dış cephesi bir öncekinde ahşaptı. Bakın bu Çin'den gelen malzemeler değil.
Ahşap görünümlü.
Bunlar ahşap görünümlü ama özel bir malzeme. Yani iç mekanda kullanılan malzeme değil. on yıl garantisi var bu ürünlerin. Herhangi bir bakıma gerek yok, cilalamaya gerek yok. Çünkü zamanla güneşten dolayı soluyor. Bunda öyle bir sıkıntımız yok. Diğer malzemelerimizin hepsi aynı. Ahşap rengi de diğerine göre yumuşak ve pastel oldu. Çok beğeniliyor şu anda. Bu yeni.
Rengi çok tatlı.
Evet.
Uzaktan ahşap gibi görünüyor gerçekten.
Evet. Şimdi mesela burası, bu bölüm bakın gördüğünüz gibi mutfak.
Dokunduğumuzda yumuşacık bir dokusu var. Evet.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, evye, çift gözlü evye, akrilik tezgah, ocak. Tüm müşteriler de buranın tasarımını, yerleşimini çok beğeniyor bu modeli. Çift kişilik yatağa dönüşüyor burası gece çocuklar için. Yine burada yemek bölümü, bar sandalyesi, yemek sunum yapıldıktan sonra hem masa hem de mutfak masası görevi görüyor. Buzdolabımız var, klimalar. Aynı şekilde L köşe koltuk var. Dilenildiğinde işte yatağa dönüşüyor bu bölümü. Hı hı. Diğer tarafta yatak odamız var. En büyük avantajı buranın banyosu çok büyük. Koridorlar çok geniş, tavanlar çok yüksek. Bakın banyoya geliyoruz. Şu şekilde banyo bölümü çok geniş. Yine ledli ışıklı banyo aynalarımız. Bunlar hep en iyi kalitede. Yani şu anda belki çok lüks otellerde bile bu detaylar yok. Bir öncekinde berjerimiz yoktu. Berjer ekledik. Dilenirse buradan sürgü kapımız var. Yatak başı, komodin, gardırop. Bunların hepsi ledli detayda. Panellerin hepsi o bambu malzemeden kullandık. Gördüğünüz gibi ledli ışıklandırmalı. Öbürlerinde de okuma lambaları var. Diğerlerinde klimalar yüzeyseldi. Bu sefer kanal tipi klima kullandık.
Evet, ilk tanıttığımız evden bahsediyorsunuz değil mi?
Kanal tipi, evet, evet, evet. Onlar yüzeyseldi.
Orada yüzeyseldi, burada.
Evet, buradaki de kanal tipi de bizim bir önceki bu modelde. Biz bir yılda bu fuara çok ciddi değişiklikler yaptık.
Evet.
Detay değişikliği. Bak görüntü aynı. Dedi ki beğenildi tasarım olarak ama malzeme ve detaylar değişti.
Biz şu anda garanti veriyoruz. Yasal olarak zaten iki yıl garantisi var.
Hı hı.
Müşterilerimiz aradığı zaman bile biz gidiyoruz hemen, ne sorun varsa ekibimiz ne zaman İstanbul'a veya diğer yerlere gitse arkasındayız. Müşterilerimiz de biliyor. Zaten altında yorumda yazarlar.
Bunu direkt birebir ben de biliyorum.
Evet.
Küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim Tiny House'um Muğla'da biliyorsunuz arkadaşlar. E, evet, komşularımız sizden almışlar evlerini ve zaman zaman sizden servis gelip gidiyor istekleri doğrultusunda.
Komşularınız var. Evet. Kesinlikle gelip gidiyoruz. Evet. Ondan sonra yeni siparişleri olacak. Geldiler fuara. Biz bu şekilde hizmet veriyoruz. Çünkü mobilyadan bizim bir altyapımız var. Eksiklerimiz vardı ilkinde.
Hı hı.
Ee,
Eksiklerimiz vardı, biz bunları çözümledik demek.
Kesinlikle. Yani bu işi biz bir kere bir günlük yapmak istemiyoruz.
Hı hı.
Uzun süreli olacak. İnşallah daha da minimum seviye düşüreceğiz.
Hı hı.
Önemli olan ürünün arkasında durmak. Ne gerekiyorsa yapıyoruz ve yapacağız. Bu modelin yüz metrekaresini yapıyorum şu anda ve devlet kurumlarının hepsini önereceğim. yüz metrekare evi bitirdik fabrikamızda. Katlanır bir ev ama büyük.
Katlanır.
Evet, büyük yani. Aynı bunun gibi.
Hı hı.
Normalde Çinlilerin yaptığı çok küçükler var ama sandviç panelden yapıyorlar. Ben yine ağır çelik konstrüksiyondan yüz metrekare katlanır, dünyanın her yerine sevk edecek şekilde böyle bir tasarım yaptık. Çok güzel ama o.
Harika.
Tam bohem tarzı yaptık. Zaten gören insanlar hazır, hiç uğraşmayacak.
Onu da merakla bekliyoruz.
Fiyatı da üçte bir fiyatına geliyor.
O kadar Tiny House gördüm, gezdim.
Evet.
Muttiny House beni bile şaşırtıyor. Bu açıdan baktığımızda adeta bir tanka benziyor. Uzay mekiği de diyebiliriz.
Kesinlikle. Bizim bir önceki kapsül modelimizin otel versiyonu.
Hı hı.
Küt yarı model çünkü istiyorlar müşterilerimiz. Yani biraz daha küçüğü otuz metrekare. Ebatı da küçük, sekiz metre civarında. Şurası teknik oda bölümü. Bakın burayı özellikle gösterelim. Teknik bölümde her şey mevcut. Buradan müdahale edilebilir, sökülebilir. Dış tasarımı görüyorsunuz. Hepsi işçilik. Bu işi yapmak isteyen insan çok oldu.
Çok estetik.
Fabrikamıza geldi. Nasıl üretiliyor diye daha yapan çıkmadı bakın bu kapsülleri.
<laughs>
Ve tekrar hani bazı insanlarda kafasında soru işareti bile olmuştur. Acaba bunlar üretmiyorlar mı diye. yüzde yüz yerli üretim. Ve gelen misafirler de gördü fabrikamızda üretildiğini. Daha da geliştirdik. Bunda da çok eklemeler yaptık.
Sanırım artık biraz önce de bahsettiğiniz gibi artık birçok ürünü de Türk üretimi tercih ediyorsunuz.
Kesinlikle. Malzeme çünkü ben yurt dışından yani yine aynı fiyata geliyor.
Türk malı tercih ediyorsunuz.
Nakliyeler çok yüksek.
Evet.
O yüzden e, mümkün olduğunca peki kesinlikle.
Hem hızlı bir şekilde ürüne ulaşabilmek hem de yerli ürünü desteklemek adına bence en doğru tercihlerden birini yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Ambiyansa baktığımız zaman bakın çok ferah. Özellikle Ölüdeniz bölgesinde Ölüdeniz bölgesinde şöyle manzara karşı oralarda böyle engebeli dağlık yerlerde göl kenarlarına çok rahat balkonlu da yapılabilir.
Çok ferah. Üç cephesi cam. Evet, evet.
Ferah tasarımı görüyorsunuz. Tavanları yüksek.
İnsanın ömrüne ömür katacak bir tasarım. Aslında Muttiny House'un bütün tasarımları öyle.
Evet. Şöyle bunun en büyük şeyi biraz daha böyle Avrupa'yı modern tarzda bakın. Banyo açıkta. Bakın banyo bölümümüz.
Otel tarzı dediğiniz gibi.
Aynı otel tarzı. Kapatıp açabiliriz. Çalışma masası, makyaj masası, bar bölümü, mini bar da var. İsterse çalışma masası olarak da kullanabilir. Çok rahat bir şekilde Çalışmasını yapıyor otel odasında. Kafasını hafta sonu dinleyebilir ve ticari düşünenler için küçült koltuk olmasın diyor müşterimiz. Bu modeli o yüzden yaptık.
Evet.
Yani talepler doğrultusunda oldu. Banyosu da yine aynı şekilde diğer modeller gibi büyük. Hemen her detayı düşünüyoruz. Bakın kimse bilemez ki bunun arkasında teknik oda var bak. Hiç, hiç belli olabiliyor mu?
Aa, evet. Dışarıdan gördüğümüz teknik oda aynanın arka tarafında.
O teknik oda hemen aynanın arkasındaki bölümde, geniş bir alanda. Her şeyi düşünerek yapıyoruz yani. Bu tiny house, o yürüyüş yolları falan yaptığımızda da böyle yaptıydık. Herkes ayakta yürüyebiliyordu. Çok detaylar vardı.
Akıllı ev sistemi olan evinizde görelim mi?
Hemen onu da bakalım. Bir önceki yapmış olduğumuz A iki modelini A altı modeline çıkarttık. Eklemeler yaptık ondan da.
Evet. Tasarımlar uzay mekiğini andırıyor derken şaka yapmıyordum. Teşhirimizde astronotumuz da var. Şu anda da A altı modelin önündeyiz.
Bir önceki A iki modelin üst versiyonu.
İlk videomuzu çektiğimiz evden bahsediyorsun.
Evet. Akıllı ev sistemiydi. Full Smart'tı. Onu geliştirdik. Üst segmente geçti ama fiyatı düştü. Bir önceki seksen beş bin euro iken şu anda bu altmış beş bin euro, her şey dahil.
Nasıl oluyor? Nasıl bu kadar fiyat düşürebiliyorsunuz?
Ee, nasıl oldu? İşte birkaç detay dokunuş, hiç kimsenin anlamayacağı, mesela klima sistemiyle oynama yaptığı zaman dört yüz bin T L kadar düşüyor. V R F sistemiydi.
Aa, harika.
Kanal tipi klima değiştik. Şu anda buranın tasarımı tamamen ev formatında. Gördüğünüz gibi bakın çok büyük bir yaşam alanı. Bir öncekine göre neredeyse yirmi beş metrekare bir şeyimiz var.
Üretimlerinizde hem kullanışlılık var hem de tam bir yaşam alanı sıcaklığı var.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Kesinlikle. Yani bunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsun. Bu koltukların hepsi kumaşlar özel. Sizin köpeğiniz de var. Bu köpeklerin hepsi üstüne çıksın, çırmalasın, hiçbir şekilde zarar görmez.
Aa, harika.
Suyu dökelim, suyu nüfuz etmez. Normal e, özel bir kumaş.
Tay tüyü mü deniliyor? Özel kumaş.
Özellikle buna kullandık. Suyu nüfuz etmez. Kahve döküldüğü zaman kesinlikle yapmaz. Suyu üzerinden hemen dökülür.
Muttiny House mobilyacılıktan geldiğinden dolayı koltukların ve birçok şeyin üretimini de kendileri yapıyorlar.
Zaten bu tasarımlar oradan da geliyor. Evet.
Kendi bünyelerinde çözüyor olmaları da tercih sebeplerinden bir tanesi.
Komple hepsi kendi bünyemizde. Ünite bölümü. İşte burası istenirse bakın mutfak isterse müşteri, ya burada mutfak var mı? Bu bölümde alt dolap, mutfak, üst dolap, mutfak yapılabilir. Biz giysi dolabı bar bölümü yaptık. Şurası bir kettle olduğu zaman yeterli. Yemek yapmak isteyenler için de mutfak burada olabilir. Şu şekilde koridordan bir önceki modele göre bakın akıllı sistem demiştik ya, bu tamamen akıllı sistem ama bu da üst kaliteye geçti.
Evet.
Mesela bir öncekinde kontaklar bölümü yoktu. Buradan bu şekilde ses kaydı, arama, mesaj atma hepsi yapılabilir. Bak buradan böyle mesaj atıp mesela ekmek getir, şunu getir, yumurta getir, mesaj düşüyor.
Aa, harika.
Görüntülü görüşülebilir. Havalandırma sistemi. Banyo bölümünde anlatabiliriz. Yine bakın çok ferah. Bak yüz seksen normal karavanlarda veya işte bir tiny house'da bu kadar geniş bir banyo bulamazsın.
Hı hı. Bu malzemeden bahsetmiş miydiniz?
Bak aradaki mesafe. Akrilik tezgah. Bütün renklerimizle uyumlu.
Hı hı.
Bu malzeme yüz yıl dayanıklı.
Hı.
on yıl sonra bile karardı. Zımparayla geliniyor, bir parlatılıyor. Üstündeki lekeleri alıyor gidiyor. Taş gibi değil. Banyo mesela yine aynı şekilde çok ferah, çok rahat. Bizim en büyük avantajlarımız da bu yani lüks bir otel konseptinde.
Evet.
Alanlar çok güzel kullandık. İstenirse üç, iki odaya da çıkartılabilir. Yine evet, perdeler hepsi otomatik sistemde, akıllı sistem çalışıyor.
Konforlu bir ev sıcaklığı. Yatak odasındayız. Panelden perdeleri de otomatik bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar.
Müdahale. Kesinlikle.
Muttalip Bey bu tarz detaylara çok alışkın olduğu için hızlı hızlı anlatıyor ama bence üstüne basa basa anlatılması gereken, hatta direkt yerinde gelip görülmesi gereken detaylar ve özellikler.
Yatak başı. Evet, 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 evet. Kesinlikle. Evet.
Her evde olmuyor, her üretimde olmuyor bu özellikler açıkçası.
İşte mesela böyle bir
O yüzden sürekli görmeyen insanın ilgisini bayağı çekiyor.
böyle bir kontrol panelinde mesela mevcut bir panelde bir villada yapılmak istense çok ciddi maliyetler oluyor.
Hı hı.
Ama burada kendi içinde kablolar, tesisatı, kamera sistemi her şey çok rahat bir şekilde.
Hı hı. Üretim kısmında yapılması ayrı bir avantaj.
Kesinlikle. Hem fiyatı uygun hem de teknolojik her şeyden yararlanabiliyorsunuz işte böyle bir evde.
Hı hı. Hı hı.
Fiyatı çok maliyetli de değil yani.
A bir modelinin önündeyiz. Diğer evlerden ilk bakışta farkının rengi olduğunu görüyorum.
Evet.
Farklı bir renk tercihinde bulunmuşsunuz.
Neden? Çünkü hani doğa içerisinde beyazı istemeyen müşterilerimiz oluyor. Ya işte farklı bir renk yapabilir miyiz diye söylediler.
Hı hı.
Bu rengi evet.
Biraz çiğ durabilir düşüncesinde olanlar oluyor.
Bu rengi metalik rengi yapınca tamamen doğayla iç içe oldu ve hiç kimse değiştirmedi. Genelde bu renk tercih ediliyor.
Biraz daha cool duruyor.
Hatta bu model ekonomik model iken şu anda lüks modele dönüştü. Herkes bu daha güzel diyor.
Aa, daha fazla talep görüyor.
Öyle görünüyor. Evet, evet. Evet.
<laughs> Renkten dolayı ürünün kalitesi arttı.
Şöyle açayım. Renkten dolayı gerçekten talep de çok fazla oldu. Burası hem boy aynası, hem ayakkabılık, hem giysi dolabı, sürgü kapı bölümümüz. Burası özellikle yurt dışında engelli araçları girebilsin diye çok istenilen bir şey. Geniş banyo kapısı alanını yaptık bunu. Almanya'ya da bu şekilde çok verdik.
Bunu da düşündüğünüz için tebrik ediyorum.
Evet, evet, evet. Bunlar çok isteniliyor.
Çok rahat bir banyo. Kapısı da oldukça geniş ve engellilerin rahatlıkla girebileceği bir banyo.
Evet. Evet. Buradaki oturma alanı gördüğünüz gibi bakın bir öncekinde mesela biz müşterilerden gelen talebe göre köşedeydi, L şeklindeydi.
Hı hı.
T yaptık.
Evet.
Orada hem masa hem de yemek bölümü yapılabilir. Servis yapılıp iki kişi çok rahat bir şekilde yemeğini yiyip servisini yapıp kullanılabilir. Hem masa hem bar bölümü. Aynı şekilde tonlar çok farklı. Renkler gri tonları, diğerlerinde hep cappuccino ve kahve tonlarıydı. Bu ürünü de çok beğen müşterilerimiz var. Bakın L köşe koltuk. Bütün süngerler en iyi kalitede bakın. Bizim mobilya hani malzeme bilgisi ve kalitemiz olduğu için şu anda hepsini en üst kalitede kullandık. Bir avantaj daha var. Tiny House'taki ile mobilya satış fiyatlarımız aynı değil. Böyle bir ürünü biz mağazamızda aslında buranın iki üç katı fiyatında ister istemez satılıyor. Maliyetler çok yüksek olduğu için. En büyük avantaj fabrikadan direkt halka geliyor. Çok büyük avantajlar var. Muttimo kalitesinde mobilya aldıkları için.
Bir de şöyle bir avantaj var.
Direkt fabrikadan halka.
Tiny House aldığınızda içerisine nasıl mobilya konumlandırabileceğinizi metrekarelerden dolayı biraz şaşırabiliyorsunuz. Ürün bulmakta insanlar çözümleyemeyebiliyorlar.
Evet. Evet. Biz buraya özel yaptığımız için evet.
Siz direkt eve uygun üretimler, mobilyalar yaptığınız için böyle bir avantaj da var.
Kesinlikle.
Ve bahsettiğiniz de güzel bir avantaj.
Kesinlikle. Evet.
Aslında fiyatının daha uygun bir şekilde evin içerisine koyduğunuzun.
Kesinlikle. İleriki zamanlarda biz şöyle Birkaç tane düz modeller yapacağız. Özellikle alt segmentte, yani mesela yeni evlenen çiftler için düşük pakette seri imalatımıza uygun ürünler çıkartmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Fabrikamız buna müsait. Seri üretim hattına hem de altyapımız, ekibimiz, yani yurt dışında şu anda bu iş sektörde ben bir firmayı biliyorum.
Hı hı.
Boxable diye bir firma var.
Hı hı.
Amerika'da, Kaliforniya'da şu an bekleyen siparişi yüz yetmiş bin adet. Bir tane modeli var. otuz altı metrekare. Bizi kırk metrekare yapıyoruz ve katlanır sistemde Elon Musk'ın desteğiyle, tabii ortaklığı da var.
Hmm.
yüz yetmiş bin bekleyen siparişi var Amerika'da. Yani sektörde bu kadar.
Neden biz de öyle olmayalım yerli bir marka olarak?
Bizde şu anda yasal sorunlar var. Aslında çok ihtiyaç var.
Hı hı.
Çok talep var.
Hı hı.
Fuarda belki biz şu ana kadar beş yüz tane satmıştık ama beş yüzün dört yüz doksan dokuzu hepsi soru işareti var.
Hı.
Ben bunu koyabilirim tarlaya.
Evet.
Ben bunu bu şekilde yapabilir miyim? Hepsi korkuyor. Aslında devlet hak vermiş sana. Bir tane O iki ruhsatlı belgeli şeyle rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ama şu anda ben takip ediyorum. Yakın zamanda bir yasa daha çıkacak bunlarla ilgili. Lehimize, yani aleyhimize değil. Çünkü talep çok fazla. İhtiyaç var. İnşaat maliyetleri çok yüksek. Hiç kimse ortalama bir yüz metrekare ev yedi sekiz milyondan aşağı çıkmayacak yakın zamanda.
Hı hı.
Kimse, herkes alamayacak yani şu anda bu çalışma şartlarında.
Hı hı.
Mevcut bu tarzda evler yatay bölümlendirmede konutlara geçilme olacak. Yani biz şu anda modüler evleri hep böyle kırk metrekare, altmış metrekare çok rahat yapabiliyoruz. Böyle talepleri karşılayabileceğiz inşallah. Üretimimizi ona göre altyapımızı hazırladık.
Harika. Muttiny House yepyeni bir konsepte imzasını atmış. Yeni bir iş sektörü de oluşturuyorsunuz diyebilir miyiz? Yine öncülük ediyorsunuz.
Kesinlikle, ama şu anda zaten biliyorsunuz Amerika'da bunlar başladı.
Hı hı.
Avrupa'da yavaş yavaş oldu.
Ülkemizde bu şekilde.
Ülkemizde ilk defa biz yapıyoruz. Ee, üretim ve dünyada, ama bu modeller şu anda dünyada da tek.
İlk defa sizde gördüm zaten.
Yani Avrupa'da aslında ve Amerika'da bu modeller yok.
Hı hı.
Özellikle bu tasarımları kendimize göre yaptık ama franchise büyük markalar, mesela şu anda bu şekerleme, pizza, işte yemek sektöründe fast food zincirleri olan firmalar var. Büyük firmalar.
Evet.
Onlarla da anlaşıp onlara seri imalat yapabiliriz. Kendi konseptlerinde, kendi logolarında, kendi kurumsal kimliklerine göre tasarım yapabiliriz. Şekerleme, pamuk şeker, işte normal şekerleme, tatlı, istediği gibi.
Elmalı şeker canlandı.
Aynen her şey konulabilir ve şu anda kiralar çok yüksek havaalanlarında özellikle.
Hı hı.
İşte Vadi İstanbul'da şu an yapmaya çalışmışlar, çok modeller basit. Böyle bir şey ben, ben Azerbaycan'da gördüm, Rusya'da gördüm.
Hı hı.
Bir sürü firmalardan bir hat kurulmuş, Panayır hattı. Oradan insanlar gelip işlerini yapabilir ve kiralıyor. Hem halkın ihtiyacı gideriliyor hem de insanlar para kazanıyor. Bu şekilde
Çok kısa bir süre içerisinde her yerde göreceğimizi düşünüyorum ben bunları.
kesinlikle ve biz de fuara ilk defa bu modelleri getirdik. Şu anda Türkiye'de ilk sizinle paylaşacağız bu modelleri.
İçeriye girmek istiyorum. Aa!
İçerisine girdiği zaman bakın ne kadar ferah, yüksek, bütün her şeyini kesinlikle evet.
Yine ilk üreten sizsiniz, yine ilk tanıtan benim.
Evet ve bunun rengini istenilen şekilde yapabiliriz. Değişiklik yapabiliriz. Bölümlendirme yapılabilir, büyütülebilir. İç bölümlendirmesi kendisi de yapabilir, biz de yapabiliriz.
Muttiny House dekorasyon ve tasarım konusunda o kadar vizyonlu ki zaten aklımıza gelmeyecek kadar güzel şeyler yapıyorlar. Olduğu Haliyle bile insan alası geliyor.
Evet.
Üzerinde revize yaptırmaya bile gerek olmadığını düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya şu, her detayı düşündük yani bunların hepsini.
Evet, gerçekten her detayı düşünüyorsunuz.
Ee, belki atladığımız şeyler olabilir.
Üretimlerinize bayılıyorum.
İşte tasarım konusunda başta bitirdiğim için sonra üretime aktarabiliyoruz. Hı hı. Üretim kapasitemiz çok iyi. yüz yetmiş çalışanımız var bizim. Ankara'da fabrikamız. O yüzden çok ilgi oldu. Şu an fuarda da çok beğeniliyor bu modeller. Bir Hostek fuarı var. Almanya ve İspanya fuarına katılıyoruz inşallah. Orada da bu ürünleri sergileyeceğiz.
Harika. Buraya gelemeyenler İspanya'ya gitsinler. <laughs>
Kesinlikle. Bak bu model de mesela çok güzel. Pizza. Bak renkleri mesela belki Fenerbahçeli olur, Beşiktaşlı olur. İstediği renklerde yapabiliriz. Bunlar biz kendimiz için yapmış olduğumuz modeller.
Hı hı.
Değişiklikler yapılabilir. Kimse bunlara baki kalmasın. Ama birebir aynısını isteyenler var. Instagram'dan yazıyorlar özellikle. Waffle modeli. En büyük avantajı bakın detayları görüyorsunuz. Fütüristik bir tasarım. Aynı kapsüllerdeki gibi ışıklı, ledli, fenerli böyle bakın görüyorsunuz. Çift taraflı sunum yeri var. Şöyle içerisine girdiğimiz zaman her iki taraftan da sunum yapılıyor. Bakın bütün malzemeler hepsi özel malzemeler. Bak zeminler, tavanlar, bakın bombeli ışıklandırma sistemi görüyorsunuz.
Ortalama fiyatlarından da bahsedebilir miyiz?
on beş bin euro ile yirmi bin euro arasında değişiyor. Bitmiş ürünü bu şekilde alabilirler. Son sistem gidip de bir, bir sürü böyle standa herhangi bir şeye bir kerelik kullanmaya değil. Diyelim ki bir A V M'de yer kiraladı, iş olmadı, başka bir A V M'ye geçti, tekrar bu şekilde taşıyabilir.
Kaç kilogram ortalama?
Yaklaşık bin beş yüz kilogram civarında değişiyor.
Aa, oldukça da hafif.
Evet. A V M'lerde olsun, büyük rezidansların önünde, ondan sonra tatil bölgelerinde mesela işte böyle dikkat çekecek şeylerin önünde, otellerin önünde her şey mesela dondurma bölümümüzden
Bence bu ürünlerin sadece görülmesi yeterli. Yani görmeleri gerekiyor, pazarlama gerekiyor.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Görmeleri kısmında da, pazarlama kısmında da umarım videom başarılı olur.
Malzeme konusunda belki soracak.
Umarım hedef kitleye ulaşırız.
Bu malzemeleri neyden yapıyorsunuz? Bazıları fiber, bazıları alüminyum, bazıları direkt saç kaplama, kompozit malzeme olanlar var iç kısımlarda. Değişiyor. Tamamen modeline göre malzemeyi seçiyoruz. Biz kişiye özel zaten mobilyada da iş yaptığım için bunda da kişiye özel ürün yapabiliyoruz. Yani tasarımı da kişiye özel yapabiliriz.
Harika.
Standart bir üretimimiz yok. Bak bu kadar iddialı konuşuyoruz.
Tekerlekleri hareket ediyor değil mi?
Bunlar görüntü.
Görüntü.
Görüntü altında bakın şu yok şurada şundan mesela bu direkt bizim çekme karavan mantığında biraz daha fiyatı farklı bunun, o mantıkta alıp aracın altında dondurmasını satabilir mesela.
Şurada lastikli gördüm bir tane. Heh.
Bundan çok talep oldu.
Harika.
Zaten biz buradan yola çıktık. Bu dondurmadan yola çıktık.
Evet. Kapsül evlerle videomuzun açılışını yaptık. Mobil şeflerle kapanışını yapıyoruz. Mobil şefler gerçekten beni çok hayrete düşürdü. O kadar hoşuma gittiler ki nasıl öveceğimi şaşırdım.
Evet. Hepsi bir ayrı detay. Evet.
Gerçekten övgüyü hak ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
İnovatif ürünlerinizle yeniliklere daha da yenilik katmışsınız.
Evet, evet.
Hem kapsül evlerinizde hem de mobil şeflerde. Sizin zaten heyecanınız yeter.
Evet.
Gözlerinizden o heyecanınız okunuyor.
Kesinlikle.
Bir işi heyecanla yapmak gerekiyor.
Severek yapıyorum. İsteyerek yapıyorum. Kesinlikle.
Heyecanlı olduğunuzdan dolayı çok güzel ürünler çıkarıyorsunuz.
Ya biz kendimize gibi yapıyoruz yani ben.
Üretimlerinizde bu arada kalite de var.
Evet.
Özellikle birleşim yerlerinde olsun, boyalarda olsun bunları Çok fazla ürün görmüş insan daha rahat anlıyor. Siz de yakından gördüğünüzde anlayacaksınız. Muttiny House'un ürünleri oldukça kaliteli arkadaşlar.
Ya biz bu konuda şöyle iddialıyız. Bakın ben mesela geliyorlar diyorlar ki Çin'de kapsül fiyatı bu kadar. Diyorum ki gidin oradan alın. Ama seninki çok kaliteli. Bunu o sözü anında cevap kendisi veriyor.
<laughs> Türk malı, Çin malıyla kıyas yapılır mı bilemedim.
Yani Türk malından daha ziyade biz ince birleşim detayları, kullandığımız malzemeler, kapsüller de çok farklı yani. Biz yani iddialıyız bu konuda. Bu ürünler de böyle. Bak ne kadar maket gibi durursa ama birleşim yerleri, içindeki detaylar, renkler.
Bu ürünleri çok kısa süre içerisinde birçok yerde göreceğiz. Siz de göreceksiniz, öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu ürünleri anlatmaya bile gerek yok.
Evet.
Bence kendilerini zaten sattıracaktır diye düşünüyorum.
Evet, evet zaten ilgi var.
Evet, ilgi vardır mutlaka ki sadece görülmesi gerekiyor.
Evet.
Muttalip Bey, videoma konuk olduğunuz için, heyecanınızı bizimle paylaştığınız için, evlerinizi yakından görmemizi sağladığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Çok güzel bir sunum oldu.
Eklemek istedikleri çok teşekkürler. Siz de çok güzel anlattınız.
Sağ olasın. Elinden geldiği kadar.
Ben birçok yerde araya girmek istemedim çünkü çok güzel anlatıyorsunuz.
Yine sormak isteyenler olursa Instagram'dan bize ulaşmak isteyen, yani ürün almasına gerek yok.
Yorum yazabilirsiniz. Instagram'dan Mut Tiny House'a ulaşabilirsiniz.
Teknik anlamda destek verebilirim.
Açıklamalar. Evet.
Yardımcı olurum arkadaşlara.
Çok sağ olun. Muttalip Bey iyi niyetiyle de sahalarda. Yani ürün almanıza gerek yok. Teknik olarak da her şeyi sorabilirsiniz diyor. Açıklamalar kısmına ulaşabileceğiniz bilgileri bırakıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyelim mi? Bay bay.